Bugün Özbekistan'a gidiyoruz Bekir abimizle beraber. Bekir abi, ben Özbekistan'a giderken sana çok güzel bir maceramı anlatayım. Daha uça havalimanındayız. Bir tane Özbek arkadaşım var benim. İnternet üzerinde tanıştım. Bu arkadaşıma diyorum ki Türkçeyi az biliyor. Ondan dedim ki baktım ben Özbekistan'a geleceğim. Orada oteller var mı? Diyor ki o maşallah. <laughs> Ya diyorum otel var mı? Hangi otelleri tavsiye ediyorsun? Taşkent'e geliyoruz. Hangisini tavsiye ediyorsun kardeşim? Oo çok güzel. Ya var ya ben bir otelin, hangi otelin, hangi otele gideceğiz ismini alamadım. <laughs> Her sorduğumda o çok güzel, tebrik ediyorum gel. Daha sonra diyor ki bana Özbekistan'da pilavını ye- sever misin diyor. Diyorum çok severim. Yani hiç yemedim ama çok severim. Yesene diyor bana. <laughs> Ben de dedim ki ya dedim, nasıl yiyeceğim ki? <laughs> Daha gelmemişim. Telefonda konuşuyoruz senden. <laughs> Tabii ben her söylediğimde o çok güzel. Aa bekliyorum. Otel o çok güzel. Böyle anlaşıyoruz ha. Şimdi bakalım Özbekistan'a gidiyorum ya. Sizi gezdireceğim. Tabii önce kendim gezeceğim. Gezeceğiz. Bu arkadaşı nasıl anlatacağım bilmiyorum. <laughs> Neyse sevgiler saygılar.